Belediye başkanlığına seçildiğimizde Türkiye'ye model, bölgede lider e, sloganıyla çıktık. Biz e, ilk geldiğimizde burada arkadaşlarla beraber e, sokak hayvanlarıyla bir e, çalışmalarımız oluyor ara sıra. Kazandığımızda, seçimi kazandığımızda çiçek istemedik. Biz e, köpek maması ve kedi maması istemiştik. Bugün de sağ olsun burada elliye yakın gönüllü arkadaşla beraber, Türkiye'nin her bir tarafından gelinmiş arkadaşlarla beraber karınca misaliyle kışa hazırlık yapıyoruz. Biliyorsunuz karıncayla e, ateş böceğinin e, hikayesini. Biz bugünden hazırlık yapıyoruz ki kışa sokak hayvanlarımız açta açıkta kalmasınlar. Buradan e, tüm kamuoyuna sesleniyorum. Bir keser, bir çivi, bir tahta en fazla yirmi beş dakika sürüyor bir köpek kulübesini yapmak. Buradan tüm hayvanseverlerden ricamız ellerine buldukları tahtaları, çivileri, keserlerle beraber bölgede bulunan hayvanlara birer yuva yapsınlar. Ben buradan elli tane gönüllü arkadaşla beraber hedefimiz bugün yüz elli yuva yapmak. Ee, yaklaşık üç yüz tane can yoldaşımıza e, ev sahipliği yapıyoruz biz burada e, ekip arkadaşlarımla beraber. Benim ricam tüm kamuoyundan bir kap su, bir yemek, bir kulübe hazırlığımız şimdiden olsun.